Evet, sekizinci derse devam ediyoruz. Ortalama kar problemleri var. Aritmetik ortalama gibi bir şey ama ona benziyor. Ufak da bir yöntem var. Farklı çözenler de var. Biz de farklı bir yaklaşım açısı sergileyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, yaş üzüm kuru üzüm çözdünüz. Pekiştirme testlerinde çözdünüz değil mi? Orada altı soru daha vardı. Şimdi neye geldiniz? Ortalama kar problemi yapacağız. Kar zarar. Mesela atıyorum bir sezon sonu gibi düşün. Mesela bir üründen tişörte örnek veriyorum. Yazın alırsanız daha pahalı, kışın aynı tişört daha ucuz oluyor. Bu adam ortalama kara bakıyor. Doğru mu? Mesela yazın alıyorsun yüzde elli karla satıyor. Kışın yüzde yirmi zararla satıyor. Diyor ki yüzde otuz kar ettik ortalama. Öyle bakıyor olaya. Burada ürünün sayısı önemlidir. Bir miktar malın bir bölü dördü yüzde yirmi karla, kalanı ise yüzde otuz zararla satılıyor. Satış sonunda bu maldan elde edilen kar ve zarar durumu nedir? Bak şimdi ürünün miktarı burada miktar sormadığı zaman x'i kullanmayın. Ortalama kar zarar sorulan miktar sormuyorsa x'e gerek yok. Paydamız kaç? dört. dört tane ürün olsun. dört tane ürün olsun. bir bölü dördü ne yapar? Bir tane yapar. Bir tane ürün yüzde yirmi karla mı satılıyor? yüzde yirmi yapmayın bak. Bunun en kolay yolu şu. Bir tane ürünü yüzde yirmi kar artı yirmi yapın. Zararı da eksi yazacaksınız. yüzde yirmi yapınca sayı çok büyüyor. Ne kaldı geriye? Kalan ürün artı üç ürün kaldı. dört ya toplamda. Bunda yüzde otuz zarar diyor. Eksi otuz yapıyorum. Eşittir diyorum. Eşittir. Bu satış sonunda bu maldan elde edilen kar ve zarar durumu nedir diye sormuş. Toplamda dört ürün almış satmış oldum. Acaba yüzde kaç karım veya zararım var diye soru soruyorum. Denklem anladık mı? Toplam dört ürün sattım. X burada artı çıkarsa karım var. X eksi çıkar zararım var. X sıfır çıkıyor bazen, ne kar ne zarar diyoruz. Tamam mıdır? Çözelim. Burası yirmi yaptı. Burası eksi doksan yaptı. Eşittir. Karşıda dört x var. Burası yetmiş yapıyor. Serkan şunu ayarlasana. Eşittir dört x oluyor. Eksi yetmiş yalnız burası. Cevap da ne oldu o zaman? X eşittir doksan, yirmi, yetmiş değil mi? Yanlış yapmadık. Evet. Kar, zarar. Tamam. Eksi otuz beş bölü iki yaptı. O da eksi on yedi buçuk yaptı. Eksi on yedi buçuk yapmış olması yüzde on yedi buçuk zarar olduğunu gösteriyor. Eksi on yedi buçuk yapmış olması yüzde on yedi buçuk ne var bu işten diye sorarsanız yüzde on yedi zarar var diye çözüm yapacağız. Eksi çıktığı için de zarar olmuş olacak. Tamam. Yöntem böyle. Başladık. Bir malın yarısı yüzde kırk kar, diğer yarısı bak yarısı yarısı var. Malın sayısı yine sorulmadığı için elimizde iki tane ürün olsun. Bir tane mal olsun. Ha? Bir tane ürün olsun. Şimdi bir tanesi yüzde kırk kar artı kırk diyorum şöyle. Diğer bir tanesi de yarısı da diğer yarısı da yüzde elli zarar diyor. Eksi elli yapıyorum. Evet, toplam sattığım ürün iki tane oluyor. Acaba bizim bu işten neyimiz var diye soru soruyoruz. Burası artı kırk yaptı. Burası eksi elli yaptı. Karşıda iki x var. Sol taraf eksi on yaptı. Eşittir iki x oldu. Eksi beş eşittir x oldu. X eksi çıktığı için bu işten neyimize zararımız var. O zaman ne diyeceğiz? yüzde beş zararı işaretleyeceğiz. İşaretlemiş olacağız. Cevap nerede var? yüzde beş zarar D şıkkında mevcut. Cevap Denizli çıkar.
Devam ettik. Bir dükkanda satılan bir top perdenin yarısı yüzde otuz kar, geri kalanının bir bölü beşi bak. Bak yarısı var, yarısı bir bölü ikisi demek. Kalanın bir bölü beşi. O zaman elimizde on metre perde olsun. on metre olsun. Şimdi bunun yarısı ne yapar? beş metre yapar. Doğru mudur? Şimdi başlıyorum bak. Şimdi beş metresi yüzde kaç kârdı? otuz. Artı otuz. Şimdi kalanın bir bölü beşi. Ne kaldı geriye? beş metre kaldı. Doğru mu? Bunun bir bölü beşi ne yapar? Bu da bir metre yapar. Artı bir metresi de yüzde yirmi kar. Artı yirmi oluyor. Geri kalanı da artı ne kaldı geriye? dört metre kaldı. Bak beş burada gitti. Bir burada altı oldu. dört kaldı geriye. yüzde kırk zarar. Eksi kırk yapıyorum. Toplam sattığım kumaş on metre oluyor. Acaba benim bu işten neyim var diye soru soruyorum. Yüzde kaç kar diye sormuş. Demek ki x artı çıkacak. Tamam. Çözelim soru denklemimizi. Şöyle yapalım. yüz elli burası. Artı yirmi burası. Eksi yüz altmış. Yaptı ne oldu o zaman? on mu oldu? on çarpı x. Yani on eşittir. on çarpı x'ten bir eşittir. Ne oluyor? X. Demek ki bizim bu işten yüzde bir neyimiz var diyoruz? Karımız var diyoruz. Devam. Bir malın yüzde ellisi yüzde otuz zararla, yüzde otuz yüzde elli karla, geri kalanı da yüzde on zararla satılıyor. Kar zarar durum hangisidir? Şimdi bu sefer de ürünün tamamına, hani yüzde elli hikayesi tamamına yüz diyelim. yüz bir, yüz tane olsun. yüz tane. Şimdi yüzde ellisi diyor. Şimdi elli tanesi, evet elli tanesi yüzde otuz zararla, eksi otuz. Evet. otuz tanesi yüzde otuz demiş. otuz tanesi yüzde elli karla artı elli. Geri kalan demiş. Bunu siz yorumlayacaksınız. Bak elli tane burada gitti. otuz burada seksen tane gitmiş oldu. Tabii tamamı da yüz taneydi. Ne kaldı? yirmi tane. yirmi tanesi de yüzde on zararla satılıyor. Ve biz bu üründen, bu satıştan yüzde kaç kar ediyoruz veya zarar ediyoruz diye soru sormuşum. O zaman yüz tane ürün satılmış oldu. Acaba benim bu işten neyim var diye soru soruyorum. Doğru mu? yüz çarpı x yapıyorum. Şimdi ben sizin yerinizde olsam bir sıfır silerim. Çok fazla sıfırı var çünkü herkesin. Herkesten bir sıfır ama. İki sıfır da silerim aslında. Bir sıfır da buradan sileyim. Hepsinde var zaten. Gitti, gitti, gitti. Ama hepsinden silerseniz olur ha. Herhangi bir sadeleşmiyorsa bu iş olmaz. Sol taraf eksi on beş. Sağ taraf artı on beş. Diğeri eksi iki eşittir x oldu. Bakın bunlar birbirini götürür. Cevabımız ne gelir yani? Eksi iki gelmiş olur. Bizim bu işten neyimiz var o zaman arkadaşlar? yüzde iki neyimiz var? Zararımız var diyoruz. Cevap çıkar. Dörtteyiz. Bir manav elindeki kavunları otuz tane, bak miktar vermiş. X'i kullandıracak. Bak oransal bir miktar mesela bir bölü beşi dememiş. yüzde otuz dememiş. bir bölü elindeki kavunlar otuz tanesi demiş. Tamam. yüzde yirmi kar, geriye kalanla işte geriye kalan x tane kavun olsun.
Bunu da yüzde kırk karla satıyormuş. Şimdi başlıyorum. Hazır mısınız? Hazırsınızdır. otuz tanesini şimdi otuz tanesini yüzde yirmi kar sattım. Artı yirmi dedim. Geriye kalan x tane kavunu da yüzde kırk kar artı kırk yaptım. Eşittir. Ben bu satıştan yüzde yirmi sekiz kar ettim. otuz burada sattık. X de burada sattık. Ne oldu o zaman? Evet, otuz artı x oldu. Ve ben bu satıştan yüzde yirmi sekiz kar ettim. Yani artı yirmi sekiz çarpı yani. Çarpı artı yirmi sekiz yaptım. Anladık mı olayı? Bu da kar, bu da kar. Zaten kar edeceğim belli. Ama yüzde kaç kar ettim? Yüzde yirmi sekiz. Toplam sattığım kavun miktarı ne kadar? otuz artı x. otuz tane başlangıçta, sonra da x tane kavun satmış oldum. Denklemi kurmak kadar çözmek de önemlidir. Sıfır var mı? Yok, sıfır yok şimdi çarpacağız. altı yüz artı kırk x eşittir. yirmi sekizi dağıtalım şöyle. sekiz yüz kırk artı yirmi sekiz x yapar. Bu karşıya, bu da karşıya geçer. Eksi geçecek. on iki x oluyor. Sol taraf sağ, o da eksi iki yüz kırk oluyor. Bölersem on iki, x eşittir kaç oluyor? yirmi gelmiş oluyor. X'i bulduk. Bu manav kaç kavun satmıştır diye soru sormuş. Yani toplamda otuz tane burada satmıştı. Sonra da x tane daha kavun satmıştı. X'i kaç buldunuz? yirmi. yirmi buldunuz. O zaman toplam manavımız kaç kavun sattı? elli tane kavun satmış oldu. Cevabımız nerede var? Şıklarda yok. Doğru mu? Bir yere atlamışım. Şurayı okuyamamışım. yüzde kırk karla demiş. Özür dilerim. Toplam kaç kavun diye bunu. yüzde kırk karla kaç kavun sattı? O yirmi zaten. Onu bulmuştuk. Buradan bak şuradan parlıyor, okuyamıyorum. yüzde kırk görmemişim. Pardon. yüzde kırk kar. Toplam kaç kavun satmış deseydi fazla bilgi bak. Ücretsiz. O zaman elli kavundu. Ama kaç kavun derse yirmi kavun olmuş olur. Ne deriz her zaman için? Neyi bulduğunuz değil, neyi soru önemlidir. O yüzden soru dışına bakacağız. Ben bakın o yüzde kırkı okuyamadım. Kusura bakmayın. Evet, burayı da bitirmiş olduk mu? Olduk. Yüzdenin bence evet soru çeşitlerini bitirdik ama hala yüzdeden soru çözmeye devam ediyoruz. İki bölüm var. Kendin kur, kendin çöz problemleri yapacağız. Burada da güzel sorularımız var. Sonra yüzde konusunu kapatıp iki bölüm karışım, bir bölümde işçi problemi çözeceğiz. Sonra da yedi tane öğrenme kontrol testi sizi bekliyor. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.